Selamlar efendim. Yeni hafta tekrar şöyle bir önümüzdeki birkaç haftanın ayrıntısına bakacağız. Tabii tatili bitirdik. Birçok kişi gittiği yerlerden, memleketlerinden, işte tatilden dönmeye başladı. Dönüş yolu ufaktan ufaktan bitiyor ama biz yine yollarda dikkat edeceğiz. Çünkü bazı sıkıntılı yağışlar beraberinde geliyor olabiliyor. Ne zaman geliyor? İşte Eylül'le beraber. Hafiften böyle e, havanın yüzü sonbahara doğru dönerken o dalgalanmalarla beraber. Her dalgalanmayla bir kuvvetli sağanak da beraberinde geliyor. İşte onlardan bir tanesi Edirne dolaylarında çarşamba günü. Kuvvetli gök gürültülü sağanak bekliyoruz. Dolu da ihtiva edebilir yağışlar ama e, daha çok su baskınları ve sel seviyesinde bir yağıştan bahsediyoruz. Yağışın miktarı çok fazla. Dolayısıyla dikkat, herkese dikkat diyoruz. Eee Bu yağış Edirne dolaylarında sel seviyesinde, enerjisinin büyük kısmını e, burada bırakıp oradan Marmara'nın orta ve doğu kesimlerine, Karadeniz'e, İç Anadolu'ya doğru ilerleyecek. Dolayısıyla İstanbul, Bursa, Yalova, Kocaeli çevreleri bu yağışı çarşamba günü akşam saatlerinde ya da gece alacak. Perşembe günü devam ediyor. Perşembe günü İç Anadolu'da aynı yağışın etkisine girecek. Karadeniz'in orta ve batısı girecek. Ondan sonra Akdeniz kısmen orta ve doğu kesimleri Antalya'da alır ama Mersin, Adana çevreleri daha ağırlıklı olmak üzere bu yağışlardan pay alacak. Karadeniz'de birkaç gün sürecek. Hafta sonuna doğru da bu yağışlar ilerleyecek. Ama dediğim gibi Marmara'da, Edirne'de e, çarşamba bir gün, İstanbul dolaylarında çarşamba gece ve perşembe gündüz kendini gösterecek. Gök gürültülü sağanak yağışlar var. Şimdi bu yağışlarla beraber e, dediğim gibi Karadeniz'e ilerliyor. Karadeniz'de hafta sonuna doğru da ilerleyecek. Hatta kesintilerle önümüzdeki haftada devam edecek. Ama önümüzdeki hafta yurdun kalanındaki yağışlar bitiyor. Ege'de, Güneydoğu'da zaten çok bir yağış yok. Geriye ne kalıyor bizim anlatacağımız? Ee, şey sıcaklık. Şimdi bugünlerde Marmara'da nem çok yüksek, yüzde altmışlarda. Ege kendine göre yüksek, yüzde kırk beşlerde bunaltıyor. Bu yüzde altmışlardaki neme yarın salı günü de devam ediyoruz. İstanbul otuz iki derecelik sıcaklıkla, yüzde altmışlarda nemle ve maalesef biraz da zayıflayan rüzgarıyla bunalmaya devam edecek. Çarşamba geceden itibaren sıcaklığı bir tık aşağı inecek, bahsettik. Bu gelecek yağışlarla beraber sıcaklık da azalıyor değil ki aslında sadece sıcaklık azalışıyla yağış gelmiyor. Dolayısıyla yağışın olduğu yerlerde yalnızca sıcaklık düşmüyor. Sıcaklık yurdun genelinde düşecek. Ama düşecek derken yine yaz değerlerinde. Ama şöyle bir tık aşağı iniyoruz. Ağustos'la Eylül arasındaki farkı yaşayacağız. O da ne kadar mesela? Ee, İstanbul sıklıkla otuz iki otuz üç dereceleri ölçüyor. yirmi dokuz otuzlara inecek. Yine yaz değerlerinde. İşte Edirne dolayları otuz beşlere çıkıyor. otuz ikilere, otuz birlere gerileyecek. İşte Güneydoğu otuz sekiz otuz dokuz dereceleri sıklıkla ölçüyor. otuz iki, otuz üç, otuz dörtlere, otuz beşlere gerileyecek. Yani otuz otuz beş derece aralığına gerilecek. Akdeniz'de benzer şekilde bir tık aşağı inecek. İç Anadolu şöyle otuzlara doğru biraz altına gerilemeye. Arada böyle gelen yağışlarla e, yirmi yedi yirmi sekizlere inip tekrar çıkacak. Ege'de Denizli, Muğla dolayları otuz yedi otuz sekiz dereceleri ölçüyor. Şimdi otuz üç otuz dört derecelere, otuz iki derecelere inmeye başlayacak. Dediğim gibi bu gelen yağış sistemle beraber. Yağış bir bir buçuk gün, Karadeniz'de iki üç gün devam ediyor. Ama bu gelen, bu yağışa gelen serinleme hemen gitmiyor. Serinleme derken tekrar söylüyorum. Yani Eylül yaz e, mevsimi içerisinden <laughs> çıkmış durumda değil. Çünkü biz e, Eylül'e birçok anlam yüklüyoruz. Yani teoride diyoruz ki sonbahar geldi ama pratikte her zaman öyle değil. Hatta sıklıkla öyle değil. Yaz ayları göstergeleri veriyor. Dolayısıyla yaz seviyesinde Eylül'ü geçirmeye devam edeceğiz. Her şey net mi arkadaşlar? Edirne dolaylarında sel riski var. Çarşamba gece, Perşembe. İstanbul'da yağış olacak. İç Anadolu geneli, Karadeniz Perşembe günü yağış alıyor. Akdeniz'de de bekliyoruz. Ee, Karadeniz'de ardından gelen birkaç gün yağış devam edecek. İç Anadolu'yla Akdeniz'de çok devam etmiyor. Bir, bir buçuk günlük yağış sonra bitiyor olacak. Sıcaklık azalışıysa yurdun geneli için geçerli. Böyle yolda olacak herkese dikkatli olun diyoruz. Trafik kurallarını en üst seviyede uyun diye de hatırlatıyoruz burada. Tekrar görüşelim. Hoşça kalın.